Evet, Hummel takımıyla birlikteyiz. Yanımızda Özgür Bey var. Öncelikle hoş geldiniz yeni sezona.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Geçen hafta baydınız, oynayamamıştınız.
Doğru.
Bu hafta ilk kez sahaya çıktınız. Hem belki rakiplerinizi inceleme şansı oldu, dinlendiniz hem de. Bu hafta da aramıza katıldınız. Sakatlıksız keyifli bir sezon geçirmenizi diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Güçlü bir rakibe karşı oynadınız. TURKNET bu turnuvada iddialı takımlar arasında yer alıyor. Siz de iyi bir performans sergilediniz ama kırılma anları vardı. Onlar daha iyi değerlendirdi. Mağlubiyetle başladınız. Maçla ilgili yorumlarınız neler olacak acaba?
Dediğiniz gibi daha yeni bir sezon geçiriyoruz. Bu bizim ilk sezonumuz açıkçası. Kendi aramızda tabii bazı turnuvalar demeyeyim de bazı halı saha maçları yapıyorduk. İddialı olduğumuzu düşündük. Çünkü bir spor markasıyız. Kendi içimizde de bunun tekrarını çok yapıyoruz. Kendimize güvendik. İlk başta tabii beklediğimiz sonucu alamadık ama bu bizim için bir ders olacak. Bir önümüze bakacağız. Diğer rakiplerimizi inceleyeceğiz. Kayıtlardan takip edeceğiz. İkinci maça daha bir hazırlıklı, daha bir organize olaraktan hatalarımızı görerek bir güzel sonuca imza atmaya inanıyoruz.
Peki aramızda olmayan arkadaşınız var mıydı bugün takım katılacak olanlar? Onların da katkısını alacaksınızdır mutlaka.
Vardı muhakkak. Onlar da şu an zaten televizyon başında izliyorlardır maçı diye düşünüyorum. Onların da katkılarıyla bir performans artışı bekliyoruz açıkçası.
Peki takımda bir hafta içi kondisyon yükleme gibi ekstra antrenmanlar oluyor mu? Ya da başlayacak mısınız, düşünüyor musunuz?
Bu sayede başlayacağız çünkü her ne kadar haftada bir bu maç oluyor olsa da biz yine arada diğer profesyonel futbol kulüpleri gibi bir kamp gibi ya da ne bileyim kendi içimizde yine bir takım çalışması gibi bir şeyler düşünüyoruz.
Peki o zaman biz de size tekrar aramıza hoş geldiniz diyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.